Bakalım çocuklar ne yapıyor? Ah bu sesler de nereden geliyor? Ah çocuklar ne yapıyorsunuz siz burada? Bu ne? Ne açtınız ya? Uzaylı adam. Aa inanmıyorum. Uzaylılar mı açtınız? Ya ben bunları hiç sevmiyorum ya. Neden açtınız? Ay şunlar oyununa bakın. yapmayın çocuklar oynamayın ya. Aa. Yapmayın çocuklar oynamayın ya. Ay şunlar hareketlerine bak. Katma. Neden Çocuğumun neden aradın? Kızım neden aradın ya? Ya onun arkadaş olur mu bakar mısın? Allah Allah bu çocuklar ne yapıyor böyle? Allahım ya Rabbim kapatın şunu ya, kapatın çocuklar kapat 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 dur ben kapatayım dur. <laughs> ah, kapat. Ne oluyor burada? Ya Ahmet gelir misin? Ya çocuklar. bunlar uzaylıları aramış. Bırak onu, kapadı televizyonu, telefonu. Balon aldı, balonla oynuyor. Ha, hayır. Bırak. Tamam ya. Hadi. Hadi, hadi. hadi gelin balonla oynayalım. Ya inşallah uzaylılar gelmez Ahmet. <laughs> Yok, gelmez, gelmez. Ya aramış ama <laughs> inşallah gelmez. hadi biraz oynayın o zaman. Şimdi Ahmet. birazdan yemek hazır olur. Biraz oynayın. Sen tamam. yeme ayarlar sonra bizi çağır. Tamam, hadi bakalım o zaman. Hadi öyleyse. Hop. <laughs> Hop. Yeşil ye. Aha, gitti. Çocuklar Ahmet. Hadi yemek hazır. Tamam, hadi, hadi balonları bırakın. Balonla Şu balonla hadi gidelim. Hadi gelin bakalım. Azıcıkları <laughs> dinlemiş olurum ya. Evet geldik. Nerede bu çocuklar? Gitmişler. Annesi istemiyordu bizi. O zaman biz de balonların içine girelim. Onlar da bizden yapalım. Sarı sen sarıya. Yeşil sen yeşe. Ben de mavi olduğum için maviye. Hadi. Bir. 2 3 şimdi balon oynayalım değil mi? gibi. Oh, hadi, hadi bakalım balon oynamaya. Balonlar hadi, da burada. Gül sen de eşini al. Ben de mavi alayım. Abi, ne, oluyor? Hı hı. ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Oh! Siz ne oldu böyle? Hay inanmıyorum bu. dönüştüler. <laughs> Aa ah, sarı, yeşil, mavi. Ay kendinize gelin. Ne oldu size böyle? Lan çok güzel olduk, değil mi? Hadi oynayalım çocuklar. Hadi. 1 2 3 1 2 3 çok eğlenceli değil mi? Üzerinden evet. hangi rengimdi? Yeşil. yeşil. Evet çocuklar bir renginiz daha eksik. O da kırmızı. Ya beni kırmızıya mı çevireceksiniz? Evet, hadi gel sen de gel. Ya yapmayın, yapmayın. Evet, hadi gel bize. Hayır, ben uzaylı olmak istemiyorum. Gel, gel diyorum. Ya gelmeyin ya, gidin gidin. Gel. Kaçma. Kaçma bizden. Kaçma. Ya gidin, gelmeyin. Kaçma Ay şunlara bize. bak ya. Kaçma. Beni gel, de uzaylı yapacaklarmış. Saklanacağım. Hemen saklanmam lazım ya. Ay nereye saklanacağım ya? Burada da saklanacak yer yok. Ay, şu suyu alayım işime yarayabilir. Ay sesler geliyor ya. Şuraya saklanayım. Ya inşallah kapıyı açamazlar. Hayır kapı açıldı. Gelmeyin gidin. ne demiş? Hadi bakalım arayalım. Evet hadi gidelim. Burada yok. Burada da yok. Nerede bu ya? Ana kuşlar ne kadar tatlı. Evet kuşlar da tatlıymış. Kuşlar da varmış ha. Kanepenin arkasına da bakalım. Ha burada da yok. Bu kanepenin arkasında da yok. Evet burada. <laughs> hayır beni evet. buldular. Evet, Akın, hayır bulduk seni. Hayır beni çevirmeyin yapmayın. Evet. Ah. Hmm. Dur aklıma fikir geldi. Bunlar sudan korkarlar. Hem bunlara su serpeyim. Alın bakalım. Alın. Alın. abi ah, ah, sudan Alın. korkarız hiç sevmeyin. Hadi Aa. hadi hadi gidin hadi. Ay ay olamaz. Aa. Kendilerine geldiler şükür. Oh. Oh. Ne oldu gene bize ya? Ya uzaylı oldunuz bu seferde. Allah Allah biz de hep şey ya. Zombi oldunuz o sende. Hep hiç hep şey Evet. Ay çok korktum yapma. ya. beni kovaladınız. Ay daha halim hiç kork. Kalbim şimdi. atıyor biliyor musun? Ben, ben biraz cenazım hatırlıyorum. Allah Allah ben niye hiç hatırlamıyorum. Ne, ne? içiyorduk işte. Ya su serptim de öyle düzeldiniz. Sudan korkarlarmış onlar. onlar. Evet. Evet. Oh. Sudan korktular bileyim, gittiler bileyim, bileyim. düzeldiniz hadi hadi kalkın hadi. Ay.